Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. E K Y S iki bin yirmi dört Eğitim Bilimleri Son Tekrar Çözümlü Deneme Soruları iki ile karşınızdayım. Çözümlü Deneme Soruları bire göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Çeşitli sağlık sorunlarım nedeniyle ara vermek zorunda kaldım. Bu videoları sağlık sorunlarım nedeniyle çekemedim. İnşallah e, sınav tarihine kadar sizlere e, çeşitli videolar çekerek yine destek olmaya çalışacağım. Göstermiş olduğunuz ilgi için, güzel yorumlarınız için içtenlikle teşekkür ediyorum. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum değerli arkadaşlarım. Yine sağlıkla ilgili videolar da yüklemeye devam edeceğim. Doktorum Serdar Hakan Çiftçi Bey'in videolarını onun izniyle kanalımda yayınlayacağım. İhtiyacınız varsa sizler de o videoları izleyip iletişim numarasıyla benimle iletişime geçebilirsiniz ve sizlere de gönüllü ve ücretsiz olarak destek olmaya çalışırım değerli arkadaşlar. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi programlı öğretim modelinin özellikleri arasında gösterilemez? A. Her öğrenciye bireysel, başarılı olma şansı tanır. B. Üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. C. Öğrencinin anında dönüt almasını sağlar. D. Her öğrenci kendi çalışma hızına göre öğrenme imkanı bulur. E. Öğretim basitten karmaşığa şekilde adım adım ilerler. on birinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Üst düzey düşünme becerilerini geliştir ifadesi programlı öğretim modelinin özellikleri arasında gösterilemez değerli arkadaşlar. Öğretmen merkezli bir eğitim anlayışıyla öğretilecek bilgilerin küçük parçalara bölünerek etkin katılımın sağlandığı, istenilen davranış ortaya çıktıktan sonra öğrencinin pekiştirildiği ve bireysel hıza uygun olarak öğrenmenin gerçekleştirildiği programlı öğretim modeli üst düzey düşünme becerilerini geliştirmez değerli arkadaşlar. Genellikle alt düzeydeki hedefleri kazandırmak için kullanılan öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Soru on iki. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi konuşma halkası tekniği ile ilgili doğru bir ifadedir? A. Öğrencilerin yaratıcı düşünme becerilerini geliştirmek amacıyla kullanılır. B. Deneme yanılma yoluyla bireylerin en iyi öğrenme yolunu ortaya çıkaran bir çalışmadır. C. Yapay ortamlarda tehlikeli durumların önlenmesini sağlayan uygulamalı bir tekniktir. D. Bireylerin kendilerini farklı kişilerin yerine koyarak empati becerisini geliştirmeye çalışan bir çalışmadır. E. Bireylerin yaratıcılıklarını kullanarak bir oyunu canlandırarak toplumsal sorunlara duyarlılık kazandırma ile ilgili yapılan etkinlikleri kapsar.
on ikinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Bireylerin kendilerini farklı kişilerin yerine koyarak empati becerisini geliştirmeye çalışan bir çalışmadır ifadesi verilen bilgilerden konuşma halkası ile ilgili doğru bir ifadedir değerli arkadaşlar. Konuşma halkası tekniğinde sınıfa bir hikaye sunulur ve sıranın kimde olduğunu belirten bir cisim kullanılarak öğrenciler belli bir düzen içerisinde sırayla kendilerini hikayedeki karakterin yerine koyarak duygularını ifade ederler. Bu sayede duygudaşlık becerisi geliştirilmeye çalışılır. Soru on üç. Eğitim öğretim sürecinde ev ödevleriyle ilgili verilenlerden hangisi doğru değildir? bir. Öğrenciler için tamamlayıcı ve geliştirici çalışmalar için fırsatlar sunar. iki. Öğrencilerin derste öğrendiklerini pekiştirecek ve öğrenmeyi kalıcı hale getirecek şekilde olmalıdır. üç. Özellikle öğrencilerin boş zamanlarında ve tatil günlerinde verilmesi gereken bir çalışmadır. A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. on üçüncü sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Yalnız üçtür. Özellikle öğrencilerin boş zamanlarında ve tatil günlerinde verilmesi gereken bir çalışmadır ifadesi, eğitim öğretim sürecinde ev ödevleriyle ilgili olarak verilen doğru bir bilgi değildir değerli arkadaşlar. Ev ödevleri tamamlama ve geliştirme amaçlı verilmektedir. Aynı zamanda öğrenilen bir bilginin tekrarını ve pekiştirilmesini sağlayarak kalıcı öğrenmeler sağlanması hedeflenmektedir. Bu nedenle birinci öncüldeki öğrenciler için tamamlayıcı ve geliştirici çalışmalar için fırsatlar sunar ifadesi doğrudur. Yine ikinci öncülde yer alan öğrencilerin derste öğrendiklerini pekiştirecek ve öğrenmeyi kalıcı hale getirecek şekilde olmalıdır ifadesi de eğitim öğretim sürecinde ev ödevleriyle ilgili doğru bir bilgidir. Değerli arkadaşlar, üçüncü ifadede yer alan özellikle öğrencilerin boş zamanlarında ve tatil günlerinde verilmesi gereken bir çalışmadır ifadesi yanlış bir bilgidir. Çünkü boş zamanı değerlendirmek amaçlı ev ödevi verilmez, tatil günleri var diye öğrencilere ödevler verilmemelidir. Soru on dört. Özcan eğitim öğretim sürecinde olumlu ve olumsuz yönlerini keşfedebilen, kendi yanlışlarını görüp düzeltebilen ve devamlı olarak öz eleştiri yapabilen bir öğrenci olmuştur. Özcan'ın en fazla gelişen üst düzey düşünme becerisi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Yansıtıcı, B. Yaratıcı, C. Empatik, D. Lateral, E. Hipotetik. on dördüncü sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yansıtıcıdır. Değerli arkadaşlar, hatalardan ders çıkarma, yaptığı hataları görüp tekrarlamama, yansıtıcı düşünme becerisi ile ilgili kavramlardır. Dolayısıyla Özcan olumlu ve olumsuz yönlerini görebilmiştir ve bunları düzeltebilen bir birey olduğu için yansıtıcı düşünme becerisinin Özcan'da geliştiği söylenebilir. Soru on beş. Sosyal bilgiler öğretmeni derse öğrencilerine bir kısa film izleterek başlar. Filmde teknolojinin bu hızla gelişmesinin ilerleyen dönemde insanlığı tüketeceğinin ve tekrardan insanların avcılık ve toplayıcılığa döneceği anlatılmaktadır. Film bittikten sonra öğretmen öğrencilerinden insanlığın böyle bir durumla karşılaşmaması için ne gibi önlemler alınması gerektiğini, çözümlerin neler olduğunu keşfetmeleri için sınıfı gruplara ayırır ve düşünmelerini ister. Öğretmenin dersinde uygulamış olduğu öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Probleme dayalı öğrenme. B. Örnek olay. C. Hibrit öğrenme. D. Beyin temelli öğrenme. E. Mikro öğretim. on beşinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Örnek olaydır. Gerçek hayatta karşılaşılmış ve karşılaşılması olası bir problem durumunun öğretmen tarafından sınıfa sunularak öğrencilerin çözümler ürettiği yöntem örnek olay yöntemidir. Örnek olay yöntemi sınıf içerisinde bilimsel süreç kullanılmadan öğretmenin yönlendirmesiyle gerçekleştirilen bir öğretim yöntemi ve tekniğidir. Soru on altı. Güzel Sanatlar Lisesi'nde müzik öğretmeni olan Ayşe Hanım, öğrencilerine piyano çalmayı öğretmek istemektedir. Nota bilgisini verdikten sonra piyanonun nasıl çalacağını öğrenci grubuna tek tek açıklayıp ilgili davranışları yaparak öğrencilerin izlemelerini sağlamıştır. Ve daha sonra tüm öğrencilerin ilgili beceri, dönüt ve düzeltmelerle bizzat gerçekleştirmelerini sağlayarak öğretmiştir. Buna göre Ayşe Hanım'ın aşağıdaki öğretim yöntem ya da tekniklerinden hangilerini uyguladığı söylenebilir? A. Sokrat semineri, benzetim. B. Gösteri, deney. C. Gösterip yaptırma, anlatım. D. Örnek olay, drama. E. Eğitsel oyun, istasyon. on altıncı sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Gösterip yaptırma ve anlatım tekniği uyguladığı söylenebilir değerli arkadaşlar.
Öğretmenin piyano çalmasını öğrencilere açıklaması anlatım tekniğinden yararlandığını gösterir. Yine devamında bütün öğrencilere ilgili davranışı gösterdikten sonra tek tek yaptırması da gösterip yaptırma tekniğiyle ilgilidir değerli arkadaşlar. Soru on yedi. Arif Bey derslerinde öğrencilerin bildiği konular üzerinden hareketle sorular hazırlar ve bu sorular yardımıyla önce öğrencilerini çelişkiye düşürür. Ardından ise ipuçları barındıran soruları yardımıyla öğrencilerinin doğru bilgiye ulaşmasını sağlamaya çalışır ve öğrenciler çelişkiye düştükleri konuyla ilgili daha nitelikli bilgilere ulaşmış olurlar. Arif öğretmenin dersinde uygulamış olduğu öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Sokrat semineri, B. Sokrat tartışması, C. Beyin fırtınası, D. Görüş geliştirme, E. Fikir taraması. on yedinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Sokrat tartışmasıdır. Arif Bey'in öğretmenin sorularla öğrencinin bildiğinden şüphe etmesini sağlamak, yani ironi oluşturmak ve devamında öğrencilerin doğru bilgilere ulaşmalarını sağlayıp bilginin doğrultulması Sokrat tartışması tekniğinin özellikleri arasında yer almaktadır. Soru on sekiz. Özgür öğretmen fen bilimleri dersinde kan dolaşımının nasıl bir yapıda olduğunu öğretmeye çalışırken nasıl ki şehir su şebekesinde belli bir noktadan bütün evlere sular belli bir basınçla iletiliyorsa işte kalbin görevi de kanı aynı bu şekilde vücudun her yerine belli bir basınç ile ilettiğinden bahsetmiştir. Özgür öğretmenin bu uygulaması aşağıdaki öğretim tekniklerinden hangisine uygun bir örnektir? A. Konuşma halkası, B. Örnek olay, C. Analoji, D. Benzetim, E. Gösteri. on sekizinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Analojidir. Değerli arkadaşlar, öğrencilerin bildiği bir durumdan yola çıkarak bilmediği bir durum ile ilgili benzetmeler yaparak öğrenmenin gerçekleştirildiği teknik analoji tekniğidir. Ceviz içinin beyine benzetilmesi, şehir su şebekesinin kan dolaşımına benzetilmesi, böbreğin şeklinin fasulyenin şekline benzetilmesi gibi birçok örnek analoji tekniğine uygun örnekler olarak verilebilir. Soru on dokuz. Ülkemizde ve dünyada yaşanan ekonomik kriz ile ilgili bilgi sahibi dört uzmanı sınıfa davet eden Ali öğretmen, süreç içerisinde öğrencilerin aktif bir şekilde uzmanlara sorular sorup konu ile ilgili detaylı bilgi elde etmelerini sağlamıştır. Bu sayede etkileşimli ortamlarda konu detaylı tartışılıp demokratik bir ortamda farklı fikirler ortaya çıkmış ve öğrencilerin akıldaki soruları cevaplanmıştır.
Esra Hanım'ın katılmış olduğu toplantı aşağıdaki öğretim yöntem ve tekniklerinden hangisidir? A. Panel, B. Sempozyum, C. Briefing, D. Açık oturum, E. Forum. on dokuzuncu sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Forumdur. Dinleyicilerin uzmanlara soru sorduğu ve uzmanların dinleyicilerin sorularına cevap verdiği tartışma tekniği forumdur değerli arkadaşlar. Forumda dinleyiciler aktif bir şekilde uzmanlara soru sorabilmektedirler. Sorunun cevabının panel olması için panel neden değil diye sorular gelebilir aklımıza. Dolayısıyla sorunun cevabının panel olması için uzmanların sırayla dinleyicileri bilgilendirmesi şeklinde tartışmanın yürütülmesi gerekmektedir. Panelde soru cevaba yer verilebilir ama bu panelin sonunda ve kısa süreli olarak soru cevap gerçekleştirilir ifadeleri olmalıydı değerli arkadaşlar. Soru yirmi. Bilişsel ve davranışçı kuramın ilkelerini bir araya getirerek oluşturduğu öğrenme durumları modeline göre öğrenme zihinde gerçekleşir ve gözlemlenebilen davranışlarla algılanabilir. Aşağıdakilerden hangisi Gagné'ye göre öğrenme süreci sonunda edinilen daha üst düzeyde bir zihinsel beceridir? A. İşaret öğrenme, B. İlke öğrenme, C. Basit zincirleme, D. Sözel ilişkilendirme, E. Ayırt etme. yirminci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. İlke öğrenmedir. Değerli arkadaşlar, öğretim durumları modelinde alt düzeydeki zihinsel beceriden üst düzeydeki zihinsel becerilere doğru sıralanış önemlidir. Bu sıralanış şu şekildedir. İşaret öğrenme, uyarıcı tepki bağının kurulması, basit zincirleme, sözel bağ kurma, ayırt etme, kavram öğrenme, ilke öğrenme, problem çözme olarak sıralanmaktadır. Bu nedenle seçeneklere bakıldığı zaman ilke öğrenmenin diğerlerine göre daha üst düzey bir zihinsel beceri olduğu rahatlıkla söylenebilir değerli arkadaşlar. Soru yirmi bir. Mehmet öğretmen derse ülkemizdeki birçok eğitimci vakıf üniversitelerinin sayısının çok arttığını, eğitim parayla olamayacağını, bu üniversitelerin sayısının düşürülmesi gerektiğini belirtiyor diyerek başlar. Öğrencilerinden bu konu hakkında düşünmelerini ve sınıfın duvarlarında yer alan katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum yazılı kartonların altında düşüncelerine göre toplanmalarını ister ve öğrencilerine teker teker söz vererek neden bu kartonun altında yer aldıklarını açıklamalarını ister. Süreç içerisinde düşüncesi değişen öğrenci olduğunda ise o düşüncenin bulunduğu kartonun altına geçmesini sağlamıştır.
Mehmet öğretmenin dersinde uygulamış olduğu öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. İstasyon, B. Drama, C. Konuşma halkası, D. Görüş geliştirme, E. Sokrat semineri. yirmi birinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Görüş geliştirmedir. Değerli arkadaşlar, görüş geliştirme tekniği belirgin çelişkiler içeren toplumsal bir konu hakkında öğrencilerin düşüncelerini ifade etmesi ve fikirlerin değiştirilebilmesine imkan tanıyan bir öğretim yöntem ve tekniğidir. Sınıfın belli köşelerine katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum gibi yönergeler asılır. Öğrencilerin düşüncelerini ifade etmesi sağlanır. Genellikle sabit fikirli olan insanlara uygulanarak görüşlerin değişebildiğini de öğretmek amaçlanmaktadır. Değerli arkadaşlar, çözümlü deneme sorularımızın ikinci dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların çok uzun olmasını istemiyorsunuz. O yüzden on soruluk, on beş soruluk videolar çekmeye devam edeceğim. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmanızı, bildirim tuşunu açmanızı önemli rica ediyorum. Hoşça kalınız, esen kalınız.